Bunlar da yeni çeşitlerin geliştirilmesine yönelik olarak hem demin Sayın Rektör Hocamızın bahsettiği laboratuvarları beraber kullanarak yeni çeşitlerin geliştirilmesi
Büyük avantajları da var. Yani personel alımında daha fazla izin alabiliyorsunuz, bütçeleriniz daha fazla olabiliyor. Araştırma üniversitesi ihtiyaç duyduğu alanlarda beceri ve kabiliyetleri kazanmış mezunlardır. Malumunuz teknoloji çok hızlı gelişiyor.
gördüğünüz şekilde kışlık olarak yetiştirilebilecek ürünlerimizin demin gösterildi. Denemelerini kurduk. Şu anda ülkeden gelen buğdayları ektik. Çiftçimiz tabii bunları tanımıyor, bilmiyor. Bu koşullarda adaptasyonlarına bakalım. Acaba bunlar ıslah çalışma, savunma sanayinde ve tarımsal alanda bahsettiği işbirliklerini çok önemsiyoruz. Bizler de Türkiye, Türkiye'de çok önemli yerde olan şirketlerle tarımsal
Bütçe çalışmaları sonucunda bütçemizi elde ettikten sonra, yerimizi tespit ettikten sonra akademik çalışmalar için gerekli YÖK'te girişimleri bulunduk. Üniversitemizde idari ve akademik personellerin kazandırılması, alınması için gerekli izinler için çalışmalar yaptık. İlk olarak üniversitemizin vizyonunu belirlemeye çalıştık. Üniversitemizin vizyonu yüksek öğretim alanında ve üniversite sanayi işbirliğinde yenilikçi yaklaşımlarla akademik birim birikimi sektöre aktararak bilgiyi ürüne dönüştüren uluslararası saygınlığa sahip araştırma üniversitesi olmak. Kısaca şöyle diyebiliriz, temel hedefimiz araştırma üniversitesi olmak. Sektörün ihtiyaç duyduğu alanlarda beceri ve kabiliyetleri kazanmış mezunlardır. Malumunuz teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bilgi çağındayız, teknoloji çağındayız. Yeni iş alanları açılıyor. Yeni istihdam alanları oluşuyor veya normal bildiğimiz mezunlardan çok daha farklı kabiliyetler, özellikler bekleniyor. Dolayısıyla bizim eğitim modelimizde bu ihtiyaçları karşılayabilecek bir eğitim programları oluşturmak temel, temel amacımız. Bu kapsamda çalışmalara başladık. Öğrenci alımını iki bin yirmi bahar döneminde gerçekleştirdik. Burada bir fotoğraf çekilmişti. İlk öğrencilerimizi alımı esnasındaki yazılı sınavdan bir görüntü almış arkadaşlarımız. Oldukça rağbet var. Savunma teknolojileri alanında hakikaten otuz öğrenci almak istediğimizde yüze yakın doksan küsür başvuru alıyoruz. Bu da üniversitemizin Tanındığını, rağbet gördüğünü gösteren en önemli kriterlerden birisi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi ne kadar öğrencimiz varmış? Savunma Teknolojileri Yüksek Lisans programında altmış dokuz, doktora programında on beş olmak üzere ki doktora da on beş öğrenci hakikaten çok iyi bir sayıdır. Ee, çünkü doktora yapan sayısı ülkemizde çok az oluyor. on beş doktora öğrencisi oldukça bir sayı. Tarım bilimlerinde yüksek lisansta on dört, doktorada üç. Toplam şu anda lisansüstü eğitimde yüz bir öğrencimiz eğitim almaktalar. Yaptığımız bu eğitimlerde geri dönüşler, geri dönüş anketlerinde bu eğitimlerde en yüksek puanın üniversitemizin vermiş olduğu bu eğitimlerin olduğu tespit edildi.
Hocam biliyorsunuz kenevir noktasında da e, yine bir proje ikili işbirliği kapsamında bir, bir projemiz var. Özellikle yer bulamamasının en önemli nedeni, nedeni maalesef e, çok donanımlı olmamaları. Bu noktada da biliyorsunuz ilimizde seralar açıldı. İşte bir sera açıldı ve bunun devamı da muhtemelen gelecek. Gelecek.
Bunlar içinde yine hanımlar çalışabilirler. O yüzden de hanımlar odaklı bir, bir proje öngörüldü. Hanımların seralarda çalışabilecek hanımların eğitilmesi, yetkinliği kazanabilmesi.